Dünya genelinde temiz enerjiye geçiş sürecinde yeni bir çelişki ortaya çıktı. Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporuna göre küresel petrol ve gaz talebi 2050'ye kadar artmaya devam edecek. Yapay zeka ve veri merkezleri yatırımları sebebiyle iklim hedeflerine ulaşmak zorlaşacak.
Uluslararası Enerji Ajansı'nın son raporu yapay zeka ve veri merkezi yatırımlarının temiz enerjiye geçişi geciktireceğini ortaya koydu. Dünya temiz enerjiye geçişte hızlanmayı hedeflerken petrol ve gaz talebi artıyor. Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporuna göre küresel petrol ve gaz talebi 2050'ye kadar artmaya devam edecek. Bu durum iklim hedeflerine ulaşmanın giderek zorlaştığına işaret ediyor. Ajansın mevcut politikalar senaryosuna göre 2050'de günlük petrol talebi 113 milyon varile yükselecek. Bu durum 2024'e göre yaklaşık %13'lük bir artış anlamına geliyor. Küresel enerji talebinin de 2035'e kadar %15 oranında büyümesi bekleniyor. Raporda sıvılaştırılmış doğalgaz yatırımlarındaki hızlı artış da öne çıkıyor. 2030'a kadar yıllık 300 milyar metreküp yeni LNG ihracat kapasitesinin devreye girmesi öngörülüyor. Bu durum mevcut arzın %50 artması anlamına geliyor. Enerji talebindeki bu büyümenin önemli bir nedeni ise yapay zeka ve veri merkezleri. Ajans 2025 yılında veri merkezlerine yapılacak küresel yatırımın 580 milyar dolara ulaşacağını, bunun da petrol arzına yapılacak 540 milyar dolarlık harcamayı aşacağını belirtiyor. Uluslararası Enerji Ajansı temiz enerjiye geçişin beklenenden yavaş ilerlediğini, bu nedenle iklim hedeflerine ulaşmanın giderek zorlaştığını vurguluyor.